Amasya derler adına bir şehir vardır Anadolu'da. Tarihi en az Anadolu tarihi kadar eski. Yeşilırmak'ın ortasından geçip aktığı, akarken de o şehre bereket taşıdığı, aşk ateşine düşenlerin adeta derdine derman aradığı, yine bir milletin yeniden varoluş mücadelesine ev sahipliği yapmış, tarihin bizzat canlı şahidi, kültür ve medeniyet şehri, tarih şehri Amasya. Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bugünkü videomuzda Amasya'mızın yetiştirmiş olduğu ünlü hekimlerden ve cerrahlardan Sabuncuoğlu Şerafeddin'i tanıyıp, yine Amasya Belediyesi tarafından siz değerli ziyaretçilerine hizmet veren Sabuncuoğlu Şerafeddin Tıp ve Cerrahi Müzesi'ni hep birlikte gezip tarihi ve gizemli bir yolculuğa çıkacağız. Bu gizemli ve tarihi yolculuğumuza müzemize de ismini veren Sabuncuoğlu Şerafeddin'i tanıyarak başlayalım. Sabuncuoğlu Şerafeddin 1385-86 yıllarında Amasya'da dünyaya gelir. Dedesi dönemin en meşhur hekimlerinden ve Amasya Darüşşifası'nda görev yapmış Hacı İlyas'tır. Babası da yine dönemin meşhur ve ünlü hekimlerinden Amasya Darüşşifası'nın başhekimi Ali Çelebi'dir. Sabuncuoğlu Şerafeddin hekim bir aileden gelmenin avantajlarını da kullanarak çok genç yaşta, hatta çocuk yaşta usta çırak ilişkisine dayalı bir şekilde hekimlik eğitimi almaya başlar. Hekimlik eğitimini de yine dönemin en meşhur ve önemli hekimlerinden Amasya Darüşşifası'nda görevli Burhanettin Ahmet'ten alır. Sabuncuoğlu Şerafeddin 17 yaşında henüz çok genç olmasına rağmen Amasya Darüşşifası'nda hekimliğe başlar ve ömrünün sonuna kadar Amasya Darüşşifası'nda hekim olarak Amasyalılara ve bölge halkına hizmet eder. Sabuncuoğlu Şerafeddin tam 14 yıl kesintisiz bir şekilde Amasya Darüşşifası'nda da başhekimlik yapmıştır. Sabuncuoğlu Şerafeddin'i döneminin hekimlerinden ayıran iki önemli özelliği vardır. Bunlardan birincisi, o dönemde hekimler hastalarını tedavi ederken genellikle cerrahi yöntemi çok tercih etmez, onun yerine ilaç tedavisine yönelirdi. Ki bunun sebebi de o dönemde antibiyotik, antiseptik gibi ilaçların olmayışı cerrahi müdahaleleri genellikle ölümle sonuçlandırıyordu. Bu riski göze alan Sabuncuoğlu Şerafeddin kendisini cerrahi alana yöneltmiş ve bu alanda kendini geliştirmiştir. Ve bu kendini geliştirme sonucunda da gerek tıpta gerekse cerrahide çok büyük buluşlara imza atarak adeta çığır açmıştır.
İkinci özelliği ise Sabuncuoğlu Şerafeddin çok iyi bir medrese eğitimden geçmiş olmasına rağmen Arapça ve Farsçaya hakim olduğu halde eserlerini hep öz Türkçe ile kaleme almıştır. Eserlerini öz Türkçe olarak kaleme almasındaki sebep ise yaşadığı bölgenin yani Amasya ve civarının Türk unsurlarından oluşmasıydı. Sabuncuoğlu Şerafeddin bölgesindeki Türklerin kitaplarını rahatça okuyabilmesi, anlayabilmesi ve tıp alanında bunlardan faydalanabilmesi için eserlerini hep Türkçe yazmıştır. Sabuncuoğlu Şerafeddin ömrünün geriye kalan kısmını da Amasya'da yaşamış ve 1470 yılında Amasya'da vefat etmiştir. Amasya Darüşşifası, bilinen diğer adıyla Bimarhane. Amasya Darüşşifası 1308 yılında İlhanlı hükümdarı Olcaytu Han tarafından eşi Ulduz Hatun için Ahmet bin Hamber'e yaptırılmıştır. Kitabesinden her ne kadar bu bilgilere ulaşıyor olsak da daha sonra ortaya konan araştırmalar ve özellikle de kapı üzerindeki taş işçiliği bizlere bu yapının Anadolu Selçuklu hükümdarı 1. Alaaddin Keykubat zamanında Selçuklu mimarları tarafından tamamlandığını göstermektedir. Ki bunu destekler nitelikteki bir bilgi de Osmanlı Devlet Arşivlerinde Amasya Darüşşifası aynı zamanda Alaaddin Darüşşifası olarak da geçmektedir. Değerli izleyicilerimiz, Amasya Darüşşifası'nın bu giriş kapısı, taç kapısı kilit taş sistemiyle inşa edilmiştir. Bunun sebebi ise Amasya'nın birinci derecede deprem bölgesi oluşudur. Herhangi bir deprem anında bu taşlar birbirine geçer, kilitlenir ve kapıyı, giriş yapısını ayakta sabit tutar. Yine kapımız üzerinde görmüş olduğumuz geleneksel Türk taş işçiliği motifleri, buradaki bitkisel motifler, yıldızlar, geometrik şekiller aynı zamanda Anadolu'daki Selçuklu döneminde görülmesi gereken nadide ve güzel taş işçiliği örneklerinden birer tane sunulmuş örnektir. Kapımızın girişinde bizleri dizleri üzerine çökmüş bir bayan figürü karşılamaktadır. Bu figürden anladığımız anlam kadarıyla da tıpta kadınların istihdam edilebileceği, bu alanda görev yapabileceği ve özellikle de hasta ve hekim arasında mahremiyetin yani utanmanın olmayacağını sembolize eden bir figürdür. Yine kapımızın giriş sütunlarında bu görmüş olduğumuz tamgalar Türk boylarının birliğini, beraberliğini ve soy bütünlüğünü bizlere ifa eder. Darüşşifamızın genel tarihi bilgilerini ve mimari özelliklerini sizlere aktardıktan sonra şimdi müzemizi gezmeye ve bu tarihi gizemli yolculuğa çıkmaya hep beraber başlayalım. Buyurun.
Gezimizin bu bölümünde de Sabuncuoğlu Şerafeddin salonundayız. Bu salonda Sabuncuoğlu Şerafeddin'in Cerrahiyetül Haniye isimli kitabındaki görsellerden yola çıkarak orijinallerine birebir sadık kalınarak yapılmış ve aynı zamanda ünlü tıp tarihçisi Profesör Doktor İlter Uzel'in danışmanlığında hazırlanmış farklı cerrahi aletleri görmekteyiz. Bu salonda toplamda 172 adet cerrahi alet bulunmaktadır. Ve bu cerrahi aletlerin saplarının her biri birbirinden farklıdır. Çünkü Sabuncuoğlu Şerafeddin hekimlik yaptığı dönemlerde operasyonlarında, ameliyatlarında kendisine yardımcı asistan bulamadığı için aletleri karıştırmamak ve daha kolay tanımak maksadıyla ameliyatların daha hızlı ve sağlıklı olması için aletlerin saplarını hep birbirinden farklı yapmıştır. Burada görmüş olduğumuz eser de yine Sabuncuoğlu Şerafeddin'in 83 yaşında yazmış olduğu Cerrahiyetül Haniye isimli kitabıdır. Cerrahiyetül Haniye, Türk tıp tarihinde Türkçe yazılmış ilk eser olma özelliğini üzerinde taşırken aynı zamanda gerek Türk tıp tarihinde gerekse de diğer alanlarda resimli, görselli bir şekilde kaleme alınan ilk kitaptır. Sabuncuoğlu Şerafeddin'in bu kitabı resimli olarak kaleme almasındaki asıl sebep ise o dönemde okuma yazma bilmeyen insanların resimlere bakarak daha rahat bir şekilde tıp uygulamalarını yapabilmesidir. Burada görmüş olduğumuz eser ise Sabuncuoğlu Şerafeddin'in 85 yaşında kaleme aldığı ve en son yazdığı eseri Mücerrebname'dir. Mücerrebname'de Sabuncuoğlu Şerafeddin o güne kadar uygulamış olduğu bütün yöntem ve teknikleri bir araya getirmiş, ilaç yapımını, ilaçların hangi hastalığa ne kadar kullanıldığını, dozları ve en çoktan en aza doğru kullanışına göre kitapları derlemiş ve bu güzel kitabı kaleme almıştır. Burada da değerli izleyicilerimiz Sabuncuoğlu Şerafeddin'in yine Mücerrebname'deki tariflerden yola çıkarak ilaç hazırladığı bir anı bizlere görsel olarak sunmaktadır. Bu görmüş olduğunuz kavanozlarda da Sabuncuoğlu Şerafeddin'in ilaç yapımında kullandığı bitkileri görmekteyiz. Değerli izleyicilerimiz, bu noktaya geldiğimizde bizleri Sabuncuoğlu Şerafeddin'in yılan ısırmalarına karşı geliştirmiş olduğu panzehiri kendi üzerinde denediğini gösteren bir figür karşılamaktadır.
Sabuncuoğlu Şerafettin'in yaşadığı dönemde yılan ısırmaları çok büyük bir sağlık sorunu idi ve genellikle ölümle sonuçlanıyordu. Bu sorun üzerine eğilen Sabuncuoğlu Şerafeddin gerek yılan ısırmalarına gerekse diğer zehirli hayvanların ısırmalarına karşı bir panzehir geliştirmiş ve bu panzehiri ilk defa kendi üzerinde denemiştir. Bu da bizlere Sabuncuoğlu Şerafettin'in gerek yöntemlerinde gerekse ilaçlarında kendine ne kadar güvendiğini, özgüveni yüksek bir... Buradaki figürde de Sabuncuoğlu Şerafettin'in bu hazırlamış olduğu panzehiri yine bir horoz üzerinde denediğini görmekteyiz. Sabuncuoğlu Şerafeddin horozu yılana ısıttırır, hazırlamış olduğu panzehiri horoz üzerinde dener ve olumlu sonuç alınca da bu panzehiri hastalar üzerinde denemeye başlar. Değerli izleyicilerimiz, gerek geliştirdiği panzehirde gerekse de buradaki cerrahi aletlerin yapımından gördüğümüz gibi Sabuncuoğlu Şerafeddin döneminin en başarılı ve özgüveni yüksek cerrahlarından biri olmuş. Yapmış olduğu bu yeniliklerle de adını tıp tarihine altın harflerle yazdırmıştır. Şimdi de Sabuncuoğlu Şerafeddin Kliniğindeyiz. Değerli izleyicilerimiz, burada Sabuncuoğlu Şerafettin'in kulak arkasında oluşan bir iltihabı önce boşalttığını, daha sonra kendisinin adam otu, badem yağı ve anasonu karıştırarak geliştirmiş olduğu anestezi etkisi gösteren melhemi yaraya sürerek daha sonra dağlama yöntemiyle yarayı kapattığını görmekteyiz. Ki Sabuncuoğlu Şerafettin'in o gün geliştirmiş olduğu bu merhem bugünkü anestezinin de aslında ilk örneklerini bizlere göstermektedir. Burada ise Sabuncuoğlu Şerafettin'in yardımcısının nabza bakarak nabzın atış şekline göre hastayı muayene edip hastalığını teşhis ettiğini görmekteyiz. Buradaki minyatür örneği ise orijinal bir tablodur ve Sabuncuoğlu Şerafettin'in kendi yapmış olduğu orijinal bir minyatür örneğidir. Sevgili izleyicilerimiz, Sabuncuoğlu Şerafeddin ameliyatlardan önce ve sonraki yüz mimiklerini çizerek böyle güzel bir eseri bizlere bırakmıştır. Şimdi de akıl hastalarının müzikle tedavi edildiği müzik tedavi salonundayız. Zaten Amasya Darüşşifası da dünya tarihinde hastaların müzikle tedavi edildiği ilk hastane, yani Darüşşifa'dır. Hastalarımız bu müzik odasında vakitlere, tenlere, hastalıklarına ve burçlara göre çeşitli müzik ve makamlarla tedavi edilmiştir.
Bu önünde bulunduğumuz alan ise temsili su sesi tedavisidir. Bu görmüş olduğumuz alet toplamda 8 telden oluşmakta ve bu 8 tel bizlere aslında 8 notayı simgelemektedir. Yukarıdan aşağı doğru su teller üzerinden damlar ve hazneye düşer. Haznede her düşüşünde farklı bir ses ve tını oluşur. İşte dönemin hekimleri bu notalara göre oluşan farklı ses ve tınıların hastaların beyni üzerinde etki ettiğini düşünmüş ve bu yöntemle hastaları tedavi etmeye çalışmışlardır. Bu gizemli ve tarihi yolculuğumuzun sonuna geldik. Siz değerli izleyicilerimize bu güzel şehre gelmeyi, görmeyi ve alanında tek örnek olan Sabuncuoğlu Şerafeddin Tıp ve Cerrahi Müzesi'ni gezmeyi acizane olarak tavsiye ederim. Tarih, kültür ve medeniyetle kalın, hoşça kalın.